Salgınlar, yangınlar, sellerle ve ne yazık ki yaşadığımız bütün bu acılarla mücadele etmek ve doğru yerinde müdahale yerine idare etmeyi seçen bir iktidarla imtihandayız. Bugün hem yangın bölgelerimizde hem sel bölgesinde meslektaşlarımız elinden geleni yaparken bizler de salgın ve özellikle salgınla mücadelenin bugün geldiğimiz noktada en önemli bileşenlerinden biri olan aşılanma için tabip odalarımızla beraber Türk Tabipleri Birliği, Pandemi Çalışma Grubu, Aşı Çalışma Grubu'nun da katkılarıyla kamuoyuna ve iktidara çağrıda bulunmak istiyoruz. Aşı olmanın birbirimize borcumuz olduğunu bir kez daha hatırlatalım. Bizim toplumu bilgilendirme ve uyarma sorumluluğumuzu yerine getirmek üzere ülkemizde Covid-19 aşılarının uygulanması ile ilgili açıklama yapma zorunluluğumuz ortaya çıktı. Bilindiği üzere pandemiyle mücadelenin ve onu sona erdirmenin en önemli araçlarından biri aşılama. Bilim ve salgınlar tarihi, aşıların ve toplumun geneline ulaşmış aşılamanın yaşamı ve geleceği nasıl kurtardığının örnekleriyle dolu. Bu açıdan Covid-19 pandemisini nihayete erdirmenin de yolu her kesime ulaşmış yaygın aşılama ile olacak. Ocak ayında başlayan ancak ülkemizin aşılama kapasitesine yakın bir ivmeye Haziran'da ulaştırılan aşılamada yoğun katılımın gözlenmesi geç ama sevindirici bir gelişmeydi. Bununla birlikte Delta varyantının yaygınlaşması nedeniyle salgının daha da sert bir döneme girmesi yaygın aşılamanın önemini ve ciddiyetini arttırdı. Salgın sürecinin uzaması Delta varyantında gördüğümüz üzere daha bulaşıcı özellikli değişimlerin ortaya çıkmasına yol açıyor. Varyantların ortaya çıkışı uzamış salgın sürecinin doğal yansıması. Öteleme, erteleme bu nedenle tehlikeli sonuçlar doğurur. Henüz elimizde etkenle temastan önce veya temas sırası sonrasında hastalık sürecinde istediğimiz ölçüde etkili, yaygın, kullanılabilir ilaç seçeneğinin bulunmadığını biliyoruz. Bu nedenle ilaç dışı koruma yöntemlerinin nedenle önemli olduğunun da farkındayız. Maske, mesafe ve temizliğin yanı sıra kalabalık ortamlardan kaçınmak ve havalandırma önlemlerinin öne çıktığı Bu evrede en temel gücümüz aşılanma oranlarını yükseltebilmek. Delta varyant nedeniyle toplum bağışıklığının sağlanması için aşılama oranının %80-85 düzeyinde gerçekleşmesi gerekiyor. 4 Ağustos itibariyle ülkemizde iki doz aşılanan kişi sayısı 28 milyona yakındı. Bir başka deyişle 16 yaş üzeri nüfusun %43'ü, genel nüfusun ise ancak 3'te 1'i iki doz aşılanmış, yani bağışıklanmış. Bu veriyle Türkiye hedefin çok gerisinde. Durum oldukça ciddi.
Şebnem Hocam, Şebnem Hocam görüntünüz yok. Özür diliyorum. Böldüm ama görüntü yok.
Tamam, arkadaşlar ilgileniyor Ali'cim, uyarın için teşekkürler. Durum oldukça ciddi ve kaybedilecek zaman yok. Toplumun yeniden sağlıklı bir biçimde nefes alır hale gelebilmesinin yolu Türk Tabipleri Birliği'nin bilimsel gerçekler ışığında 17 aydır ifade ettiği pandemi mücadele önlemlerinin yanı sıra aşılama kapsayıcılığının %80-85'in üzerinde gerçekleştirilmesi yoluyla bulaş zincirinin kırılması. Bu nedenle hekimlik mesleği ve hekimlerin meslek örgütü olmanın bize yüklediği sorumluluğumuzla Türk Tabipleri Birliği olarak öncelikle aşı yaptırarak kendi ve toplumun sağlığına katkı sunan tüm yurttaşlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Aşı olmanın hastalıktan korunmak yanında aynı zamanda sağlıklı bir gelecek için bireyin sorumluluğu ve ödevi olduğunu belirtmek isteriz. Halkımızı kendi yaşamlarını korumaları için hastalık etkenini ailesine, sevdiklerine, çalışma arkadaşlarına, sokakta, otobüste, metroda rastladıklarına, komşularına bulaştırmamaları için aşı olmaya davet ediyoruz. Aşı her şeyden önce sizin sağlığınız için vazgeçilmezdir. Aşı hastalıktan koruma yanında toplumsal bir sorumlulukla ortaklaşma ve dayanışma davranışıdır. İmece usulü ile salgınlara karşı yıkılmaz bir koruma duvarı inşa etmektir. Bu duvarın işlev görebilmesi için de eksik tuğla kalmaması gerekir. Bugün salgın yanı başımızdayken ve yoğun bakımlarda yatan ya da pandemi nedeniyle kaybedilen hastaların neredeyse tamamına yakını aşısız veya aşılaması tamamlanmamış iken, aşılamanın koruyuculuğuna ilişkin onlarca veri varken hala aşıya karşı bir tereddüt, ilgisizlik ya da olumsuz yaklaşımların olması Tümüyle bilim dışıdır. Başından beri Türk Tabipleri Birliği olarak halk sağlığını koruma sorumluluğumuzun bilinciyle davrandık. Davranmayı da sürdüreceğiz. Ancak dünyada özellikle yoksul coğrafyalarda aşıya erişemeyen milyonların olduğu koşullarda aşı olabilme olanağı olanlar için Türk Tabipleri Birliği olarak bunun aynı zamanda bir toplumsal sorumluluk olduğunu anımsatmak isteriz. Pandeminin ulaştığı küresel boyutu ve ülkemizde yarattığı yıkımı göz önünde bulundurarak bu olanağı kullanmıyor olmak, toplumsal bir varlık olan yurttaşın sorumluluğuyla bağdaşmamaktadır. Çünkü hepimiz yaşama karşı sorumluyuz ve bir arada yaşamak, bir arada olduğumuz bilincinde davranmayı, yurttaşlık bir diğerini de gözeten bir dayanışmayı gerektirir. Aşı olmayarak pandemiden birey olarak korunabileceğini düşünenlerin kendi adına aldığı risklerin başkaları için bir tehlike ya da tehdit oluşturabileceğini görmeleri gerekmektedir. Kişiler bireysel tercihlerde bulunabilirler. Ancak metro, otobüs, uçak gibi toplu taşıma araçlarına binenlerin, fabrika, okul, banka, lokanta, otel, market gibi toplu yaşanan ya da kalabalık insan gruplarının bir arada bulunma olasılığı bulunan yerlere girenlerin aşı olmuş olmalarının gerektiğini bilmeleri gerekmektedir. Bu işin artık ertelenebilir ya da keyfi bir durumu yoktur. Aşı olmaksızın kapalı mekanlarda bulunmak bir serbestlik meselesi, bir hak değil, bir sorumsuzluk ve başkasına zarar verme davranışıdır, kabul edilemez. Salgın kontrolden çıktığında toplumsal hareketliliğin azalması gibi zorunluluklar da düşünüldüğünde yayılımı azaltmak ve toplumsal sağlığı korumak adına ortak yaşam alanlarının kullanımı, toplu bulunulan kamusal etkinliklerde hem aşı olanların hem de aşı olmayanların korunması için aşı olmayanlara yönelik ek tedbirlerin gündeme gelmesi kaçınılmaz olacaktır. Türk Tabipleri Birliği ve Tabip Odaları olarak aşıya karşı tereddütü olan yurttaşlarımıza seslenmek isteriz. Siz aşı olursanız virüse karşı kendinizi korumakla kalmayacaksınız. Aynı zamanda çocuklarımız okula gidebilecekler, çocukluklarını yaşayabilecekler. Siz aşı olursanız kargo çalışanları ölmeyecek. Siz aşı olursanız yoğun bakım yataklarına gereksinimi olan hastalara, yeni hastalarınıza yer bulunabilecek. Siz aşı olursanız olağan sağlık hizmetlerine erişimde kronik hastalıkların tedavi sürecinde aksamaması, onkolojik vakaların erken tanı ve tedavilerinin yürütülebilmesi konusunda yaşanan sorunlar giderilebilecek ve pandeminin ikincil nedenlere bağlı yarattığı yıkımın da önüne daha hızlı geçilecek. Siz aşı olursanız lokantalar kapanmayacak, tiyatrolar sahnelerini açabilecek.
Siz aşı olursanız müzisyenler intihar etmeyecek. Pandemi sürecinde işlerini kaybedenler tekrar çalışmaya başlayacak. Siz aşı olursanız toplumumuz yeniden yaşamaya, soluk almaya başlayacak. Unutmayın, kaygı da virüs gibi bulaşıcıdır. Ünvanları ne olursa olsun aşı karşıtı komplo teorilerine değil, bilime ve bilim insanlarına güvenin. Doğru bilgi kaynaklarına sahip çıkın. Her zaman hakikatin yanında olan Türk Tabipleri Birliği'nin uyarılarına kulak verin ve aşı olun. Türkiye aşı çalışmalarını yürütecek birikime sahip olup sağlık emekçilerinin özverili çalışmalarıyla başta çocukluk çağı aşılamaları olmak üzere aşılamada çok yol almış bir ülke. Yeni doğan tetanozu olmuyorsa bebeklerimiz, çocuklarımız boğmacadan, difteriden ölmüyorsa, köylerimizde kızamık salgınlarının iz bıraktığı bebek mezarları kazmıyorsak, çocuk felci ve çiçek yaraları görmüyorsak bu aşıdan ve etkili aşılamanın yapılabilmesindendir. Başta sağlık çalışanlarımız, öğretmenlerimiz, rol modellerimiz olmak üzere yurttaşlarımızın aşı olma sorumluluğunu yerine getirerek hem kendilerini hem de bir diğerini korumayı, yani dayanışmayı yükseltecek bir toplumsal bilince sahip olduğuna inanıyoruz. Bilime ve insanlarımızın onun aydınlığında yürüyeceğine güveniyor, verilen emeklerin kardeşçe bir dayanışma ile bizi bugünlerden çıkarmanın tek yol olduğunu biliyoruz. Tabii ki iktidar ve Sağlık Bakanı'na da çağrımız var. Aşıya yönelik her tür tereddüdün giderilmesi ve sağlıklı bilgi kaynaklarının oluşturulması devletin görevi. Bilgi eksikliği doğru kampanyalar ve çalışmalar ile giderilmek zorunda. Bu görevi yerine getirmekte iktidarın eksiklikleri karşısında başından beri Türk Tabipleri Birliği olarak halk sağlığını koruma sorumluluğumuzun bilinciyle davrandık. Davranmayı da sürdüreceğiz. Aşı tereddütü insanların hastalıkla ilgili gerçek durum bilgisine sahip olmadıklarında, aşıların güvenliğine ilişkin kaygılandıklarında, aşılara kolayca erişemediklerinde, toplumun ve sağlık meslek örgütlerinin karar alma süreçlerine katılamadığı, saydamlığın sağlanamadığı salgın süreç yönetimi ortamında büyür ve yayılır. Aşı tereddüdüyle mücadele için Covid-19 hastalığı ile ilgili epidemiyolojik bilgilerin il bazında eksiksiz açıklanması, aşı güvenliği yani aşı sonrası istenmeyen etki sıklığı ve yararına ilişkin bilgilerin hastaneye yatanlar ve ölenlerin aşılanma durumu net olarak haftada bir kamuoyuyla paylaşılması gerekirken paylaşılmadı. Sağlık Bakanlığı Sağlık Bakanlığı elindeki verilere rağmen belirsizliğin beslediği aşı tereddüdünün büyümesine katkı vermeyi sonlandırmalıdır. Dünyada uygulanan aşı sayısı 4 milyarı geçmişken bu ölçekte yaygın kullanıma sunulmuş ve güvenlik profil verisi elde edilmiş ilaç örneği kolay bulunmayacağı da dikkate alınmalıdır. Aşılama oranlarından da anlaşıldığı üzere Sağlık Bakanlığı aşının gerekliliği konusunda nitelikli, ikna edici, teşvik edici bir aşı çağrısı ve toplumsal farkındalık yaratmaya dönük bir kampanya yürütmemektedir. Sağlık Bakanlığı'nın aşı politikası mevcut durum ve aşı tedariki ile gelecek öngörüleri açık değildir. Aşılar ile ilgili bilgilendirme başta yan etkilerin yönetimi ile ilgili olmak üzere yetersizdir. Twitter'dan aşı planı yapılmamalıdır. Bu tutum kabul edilemez ve sürdürülemez. Sağlık Bakanlığı'nın halkımıza aşı olma konusunda net bir mesaj vermeye, aşı tereddütüne karşı tüm kaynakları ile yaygın bir kampanya oluşturmaya çağırıyoruz. Yetkilileri bu konuda etkili düzenleme yapmaya, toplu bulunan ortamlarda aşı olunmasını ölçüt alan ek önlemler almaya davet ediyoruz. Bu önlemlerin maske cezaları ve sokağa çıkma yasaklarında olduğu gibi genelge ve kanun hükmünde kararnameler ile yeni hak ihlallerine yol açmaması gerekmektedir. Kuralsızlığın neden olduğu ayrımcılıkların önlenebilmesi için anayasada ifade edildiği gibi bu salgın ile sınırlı ve ölçülülük ilkesine uygun yasal düzenlemeler yapılması zorunludur. 1930 yılındaki Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nda aşı zorunluluğu olarak tanımlanan tek hastalık çiçektir ve çiçek hastalığı bugün var olmamaktadır aşıların kullanılabilmesiyle. Kamu otoritesinin aşılama konusundaki sorumluluğunu yerel unsurları dikkate alarak o bölgenin kültürel özelliklerini, olası tereddütleri, erişim ve uygulama sıkıntılarına dikkate alarak yerel yönetimler, sağlık, emek ve meslek örgütleri, toplum temsilcileri ile birlikte çözümlemek için çaba göstermesini, yaşamı koruyacak önlemleri almalarını, salgın ile mücadele ve aşılama konusunda bir arada yaşama hukukunun gereğini yapmalarını talep ediyoruz. Bu tarihi bir yükümlülüktür. Aksi takdirde bedeli ve ahlaki sorumluluğu büyüktür. Unutmayalım, Covid-19 aşı ile önlenebilir bir hastalıktır. Yaşamak ve yaşatmak için aşılanalım.